Ha, yirmi beş transfer yaparak şampiyon olursun. Büyük transferler yaparak şampiyon olabilirsin. O öyle oluyor işte. Biz de böyle yapmıştık o zaman. Neyse. Sonra kadroyu verdi dediler. E Beşiktaş'ın kadrosunu sayayım ben sana şimdi Ertem. Yarın Galatasaray'ın kadrosunu sayayım, on birini de sayayım. O diyor kadroyu verdi diyor benim için. He? Kadroyu verdi diyor ya, ben böyle.
Komedi ya.
Neyse.
Saçma sapan.
Şimdi sor canım benim.
Sinan abi bir soru sorabilir miyim? Daha doğrusu şu yorumuma katılıyor musun? Solskjaer'den sonra Beşiktaş oyuna giren yedek fut, oyundan çıkan futbolcu da ayakta alkışlanıyor. Giren futbolcu da alkışlanıyor. Joao Mario'ya ne oldu, ne değişti? El Musrati'nin bunun etkisi var mı? Şimdi oyuna giren futbolcu alkışlanıyor ya.
Bunu
Bir şeyi değiştirdi Solskjaer, değil mi?
bu çocuk, bu Solskjaer'i, bu Solskjaer'i evet iki bin dört Mayıs on yedi İsmail Ünal mesaj atmış, on yedi milyon dolar. İsmail Ünal mesaj atmış. O zaman genel sekreterdi İsmail Ünal.
Çok selamlar. Çok selamlar İsmail Bey'e.
O zaman genel sekreterdi İsmail Ünal. Buradan selamlar. Yani söylemek istediğim Ertemciğim, bir antrenörün elinin değmesi çok farklıdır.
Saygılar, selamlar. Çok.
Antrenör işte böyle değiyor ve futbolcu havaya giriyor. Şimdi bunlar kötü oyuncular değil. Şimdi João Mario dediğin oyuncu Benfica'nın kaptanıydı. Yanılmıyorsam değil mi?
Tabii tabii Joao Mario
Oradaydı. João Mario dediğin adam Benfica. Immobile, Immobile miydi? Neydi çocuğun?
Immobile.
Immobile, doğru mu söylüyorum?
Doğru söylüyorsunuz Sinan abi.
Bu Immobile bitik. Hafif bitik. Yani e, bireysel olarak topla alıp gidebilen bir oyuncu değil. Tek vuruşlarla ona da top gelmiyor. O istediği gibi toplar gelmiyor. Yani Beşiktaş Mayıs ayında sevgili Serdal Adalı sağ olsun televizyondan dinliyor. Biraz da futbol tecrübem çok fazla olduğundan ondan dolayı o yöneticiliği çok iyi bilir. Yönetmeyi çok iyi bilir ama futbolcu transferi olarak seneye bu takıma en fazla beş tane iyi oyuncu alınır. Bak beş tane. beş. İki tane stoperim var. Türkiye'nin en iyi stoperleri. Emirhan, Uduokhai. Bakın. Bazı takımlar kaç tane stoper aldılar oraya? İkisinin de maliyetine bakın. Çok yüksek değil. İkisinin maliyetine bakın. Musako geldiğinden beri söylüyorum iyi futbolcu olduğunu söylüyorum.
Masuaku.
Masako iyi futbolcu olduğunu hep söylüyorum. Ama Emirhan'la Uduokhai benim favorim, iki stoper. Ha, seneye alırsın bir tane daha araya, kim iyiyse oynar. Kaleci tartışmasız Türkiye'nin en iyi iki kalecisinden birisi.
Sinan abi kaleciye gelmeden. Şimdi Fenerbahçe'de Yusuf Akçiçek konuşuluyor.
Yusuf. Evet.
Galatasaray'da Metehan Baltacı inşallah daha da iyi olacak. Ee, Beşiktaş'ta Emirhan Topçu'nun ne eksiği var? Şimdi ben bir Beşiktaşlı olarak soruyorum sana. Yani bu çocuk niye çok konuşulmuyor? Bir Yusuf Akçiçek kadar, Metehan kadar niye konuşulmuyor?
Emirhan, bak Emirhan Topçu'yu ben konuşuyorum. Emirhan Topçu'yu buradan Montella'ya da söylüyorum.
Heh.
Sevgili Montella, Emirhan Topçu'yu da milli takıma alıyorsun.
Evet.
Başka bir şey söylemiyorum sana.
Çünkü Mourinho da Yusuf Akçiçek'i oraya söyledi ki çocuk mükemmel Yusuf Akçiçek.
Yusuf Akçiçek de olabilir, Emirhan da olabilir. Bunlar uzun yıllar milli takımımızın stoperi olacaklar.
Ayakta alkışlıyorum. Evet. Hepsi evladımız.
Emirhan Topçu'yu acilen alıyorsun.
Evet.
Montella'za belki listendedir. Belki, belki listendedir. Belki de yazmışsındır. Çok temiz oynuyor. Ayakları çok iyi. Çok güzel yer tutuyor. Harika oynuyor. Hakikaten Emirhan'ı kutluyorum. Şimdi Beşiktaş takımında ne değişti? İşte Ertem, herkes bir havaya girdi.
Evet. Kesinlikle.
Yönetim olarak havaya girdi. Yönetim havaya girdi ve futbolcuyu da havaya soktular. Siz daha iyisiniz. Siz daha iyi futbolcularlısınız. Ve kendilerine güven veren bir antrenör var, Solskjaer. Hepsine kendilerine güven verdi ve şahsiyet verdi. Şimdi Solskjaer çok pozitif, çok hastayım. Bak bu zamana kadar çok teknik direktör geldi buraya. Tanışmak isterim kendisiyle, konuşmak isterim. Yani bir, bir yerde karşı görürsem de o beni tanımaz. Ben onu tanırsam görürsem de giderim. Yani görürsem gideceğim yanına. Çok efendi, çok beyefendi, terbiyeli bir adam. Ben, benim işim olmaz yani. Başka bir şeyim olmaz. Sadece ona bir Beşiktaşlı olarak, bir Beşiktaş divan üyesi olarak ona sadece
Beşiktaş divan üyesi değil.
Beşiktaş'a önemli değil onlar.
Beşiktaş'ı yüzüncü yılda şampiyon yapmış. Beşiktaş'ta her kategoride oynamış.
Onlar önemli değil. Herkes yapar. Bizim yerimizi gelen yapıyor. O önemli değil.
Beşiktaş'ta oynamış yıllarca.
Önemli olan Beşiktaş'ı ucuz paralara yap, şampiyon yapmak. Düşük paralarla şampiyon yapmak. Ertom. Konu bu.
Şimdi öyle bir dönem değil mi Sinan abi?
Bugün bakıyorsun, bugün bakıyorsun on beş milyar olmuş.
Nasıl bir para Sinan abi ya?
Yıldırım Demirören yaşıyor. Bak burada. Bir menajer arkadaşımız var. Bir futbolcu tazminat şeyi var. Ne diyor ona? Futbolcu menajerlik neyi deniliyor? yüzde on, yüzde yirmi komisyonu.
Komisyonu.
Ben yüzde on vereceğim diyorum. O yüzde yirmi alacağım diyor arkadaşım. Küstük. Yıldırım Başkan barıştırdı. Yıldırım Başkan yaşıyor. Yıldırım Başkan barıştırdı. Biz bunları bile ayıklıyorduk. Biz bunları. O zaman Hüsnü Güreli hesaba kitaba çok iyi bakıyordu. Aman Sinan'ım bu parayı verilmez. İşte bazı futbolcular alacağız, kongreye gidiyoruz, almayalım. Aman görünmesin. Biz kılı kırk yarıyorduk Ertem o zaman.
Evet.
İşte Beşiktaş da bunu yapacak. Ondan sonra iki sene sonra rahat edecek. İki sene sonra, bir sene sonra, iki sene sonra rahat edecek. Ama bu takıma beş tane oyuncu alacak Beşiktaş. Şimdi bakıyorsun. Şimdi bakıyorsun Gedson Fernandes. Müthiş futbolcu.
Çok.
Dönüyorsun bakıyorsun. Rafa Silva. Türkiye'nin en iyisi. Bir tane üstüye santifor alacaksın. Bir tane buraya bir kanat alacaksın. Bir tane stoper alacaksın. Bir tane sol taraf alacaksın. Beş oyuncu.
Üç transfer dönemine ihtiyacım var diyor.
Kalecin Türkiye'nin en iyisi. Beş. He?
Üç transfer dönemine ihtiyacımız var diyor.
Beş tane oyuncu alacaksın.
Çok yüksek maliyetlerle falan değil. Var. Bulursun. Uçmayalım. Alırsınız. Beş taneyle de bu takım önümüzdeki sezon kafaya da oynar. Beşiktaş'ın her zaman parolası şampiyonluktur ve hiç fark etmez. Ne kadar kötü kadro da kurarsa kursun onunla başlarsın.
Kesinlikle.
Şampiyonlukla başlarsın. Şampiyonluk parolasıyla başlarsın. Onun için Beşiktaş bana bir heyecan veriyor, bir keyif veriyor. Diyorum Galatasaray'a, diyorum Fenerbahçe'ye. İşiniz zor. Bakın Beşiktaş'ı yenmek çok zor diyorum. Yenerler, yenebilir. Belki gelir üçlük yapar Galatasaray, hiç bilemezsin, ayrı bir konu.
Çok zor maç.
Ama Beşiktaş'ı şu an yenmek kolay değil. Şimdi son on beş dakika diyorlar ki Kayseri tek kale oynadı. Bastırdı, etti. Normal olabilir. Kayseri'de kötü takım değil. Kayseri'de düşmeye oynuyor. Ama Beşiktaş penaltı.
Pozisyon penaltı mı? Bence de penaltı.
Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın şu an sıkıntısı santrafor. Ama yine söylüyorum buradan Solskjaer'e. Ya şu Mustafa Hekimoğlu'na falan biraz fazla şans ver. Şu maçlarda şans ver. Seneye, seneye veremezsin.
Solskjaer'i görünce söylersin Sinan abi.
Seneye yarışma yaparken yarışmacı takımlarda ama şu an hazırlarsın. Hatırlasınlar sevgili seyirciler Tuncay'ı. Fenerbahçe'nin o zaman şampiyonluk iddiası kaçmıştı. Tuncay'a da almış şans verdi. Önümüz sezon şahane bir Tuncay çıktı.
Evet. Ve oradan da Avrupa yolu açıldı.
Değil mi Ertem? Aynen öyle. Onun için şu an Beşiktaş'ı yenmek kolay değil. Buradan Galatasaray'da söylüyorum. Fenerbahçe'de söylüyorum. İşiniz öyle kolay değil Ertem.
Sinan abi, şunu söyleyeceğim.
Hı. Bir su içeyim.
Bir Sinan abi su içecek.
Boğazım kurudu Serkan.
Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın Galatasaray'la biliyorsunuz derbisi var. İstanbul İnönü Stadı'nda Tüpraş'ta oynanacak. Ve bu karşılaşma şöyle önemli. Şundan dolayı önemli. Beşiktaş diyor ki kim şampiyon olursa olsun benim için önemli değil. Beşiktaş namağlup şampiyon olan tek Türk takımı biliyorsunuz.
A Montella'yı bir dakika biz unuttuk.
Tek Türk takımı namağlup şampiyon olan.
Emirhan Topçu'yu almışlardı ya. Emirhan Topçu'yu alacaksın. Emirhan Topçu milli takımda oynadı geçen.
Bundan sonrası için.
Ha oynadı.
Bundan sonrası için.
A tamam o maçta oynadıydı doğru.
Yo, yo oynadı da ya bundan sonraki karşılaşmalar için.
Oynadı, ben niye da daldım böyle Emir? Aa yine alsın ha doğru.
Bundan sonraki karşılaşmalar için.
Doğru söylüyorsun. Ben daldım onu ya.
Yo yo sen geçen hafta da söyledin aldığını.
E tamam da Emirhan tamam da yani. Bu hafta da oynadı evet, milli takımda sürekli davet ediyor. Bilgin doğru söylüyorsun da al ama.
Yok canım sürekli davet etmiyor. Sürekli davet etmiyor.
Yok be, nerede davet ediyor? Bir tane maçta oynadı ya.
Sürekli davet etmiyor öyle.
Bir tane maçta oynadı.
Sürekli nerede davet ediyor?
Her zaman değil bir tane oynadı. Benim bildiğim bir tane oynadı. Var mı başka oynadı?
Değil mi? Batu sürekli davet etmiyor yani. Bir kere diyebiliyorum ben.
Hayır bir tane oynadı. Ulan milli takım bile kaybet unutmuşuz be.